Kardeşim o tarz bir eğitim bir kere çok zor olur. Yani Kürtçe eğitim alan bir genç hemen hemen hiçbir kaynağa giremez. Çok zorlanır. Yani olağanüstü zor bir şey. Türkçe zaten kendi vatanının dili. Türkçe ile öğrensin her şeyi. Ama ayrıca akraba tanıdıklarından Kürtçe konuşmak istiyorsa devlet kurs açsın, Kürtçe öğretsinler. Ama yani sanki çok büyük bir ihtiyaçmış gibi. Halbuki oradaki amaç belli. Yani sadece Kürtçe top, konuşan bir topluluk, genetik olarak Kürtlerden oluşan bir topluluk. Hadi özerklik, hadi federasyon, hadi ayrılalım, hadi bize müsaade. Bu mantığa gideceği açık açık belli oluyor. E Abdullah Öcalan'ın konuşmalarında da diyor adam, ben özerklikten, federasyondan vazgeçmiş falan değilim diyor. Yani acayip bir hal ve acayip bir üslup. Ee, ve Güneydoğu'daki haritaya baktığımızda hakikaten o bölgede blok olarak bir e, ayrı e, B D P hakimiyeti görüyoruz. E, bunun ne anlama geleceği, ileriki dönemde ne, nereye gideceği açık açık anlaşılıyor. Aydınların, Müslüman aydınların birbirini sevip, sayıp kollaması gerekiyor. Bunun içinde Fethullah Hoca'nın cemaati de var, Süleymanlılar da var, Nakşibendiler, Kadiriler de var. Her türlü cemaat mensubu var. Mutlaka bir araya gelip birbirlerini sevdiklerini, dost olduklarını, kardeş olduklarını izah etmeleri lazım. Aksi tutum son derece tehlikeli olur. Çünkü özellikle Güneydoğu'daki üniversitelerde aydın kesimin büyük bir bölümü e, P K K doğrultusunda bir felsefeye sahip. E, bu çok büyük bir tehlike. Ama buna karşı e, ideolojik eğitim almayan çok fazla Müslüman var. Nedir amacın diyor. İşte zengin olmak istiyorum, evlenmek istiyorum, Avrupa'ya gitmek istiyorum, iyi bir hayat yaşamak istiyorum, çocuklarımı yetiştirmek istiyorum. Ama P K K'lıya sordum mu, Güneydoğu'yu alıp ayrı bir devlet olmak istiyoruz diyor. Orada Marksizmi oturtmak, Marksizmi yaşamak, Marksizmi de diğer ülkelere de ihraç etmek istiyoruz diyor. Ya arada muazzam bir fark var. Orada bir adamın batıl da olsa ülküsü var ama öbür tarafta dünyevi bir ideal var. Yani kimi köşe dönmenin peşinde, kimi başka türlü. Tabii yüksek hedefleri olan, manevi hedefleri olan, mukaddesatçı ruhla yaklaşan kişiler de var ama sayılar çok az. Ee, birçok AK Partili'de de bunu görüyoruz. Birçoğunda değil yani bazılarında diyelim. E, zengin olma ana hedef.
Köşe dönme ana, ana hedef. Ve Müslümanlar zenginleştikçe dünyaya daha çok dönüyorlar gibi görünüyor. Çünkü daha önce yerde tepside yemek yiyen adam işte kristal bardakla masada yemek yiyince nevri dönüyor. Yani vay be diyor, neler varmış da bizim haberimiz yokmuş kafasında. Dini de ikinci plana bırakıyor. Yani dine de o kadar ehemmiyet vermiyor. Dolayısıyla P K K'lı gençlere baktığımızda dağa çıkmaya hazır, canını vermeye hazır, can almaya hazır. Benim tek idealim diyor, ne evlenmek, ne şu, ne bu. Güneydoğu'da bir bağımsız Kürdistan devleti kurmak istiyor. Mesela P K K'lı kızlara bakıyoruz dağdaki kızlar. Bunların hiçbirine evlenme derdinde, ne köşe dönme peşinde. Ne şu bu ne. Gençler de öyle, P K K'lı gençler. Onların tek amacı bu. Yani ölmeye ve öldürmeye hazırız. Yeter ki bağımsız Kürdistan'ı kuralım diyorlar. Böyle bir hengamda Müslümanların birbirini yemeye kalkması, birbirini harcamaya kalkması ve özellikle aydın Müslüman kitlelerin birbirine kırdırılmaya çalışılması P K K projesi olabilir. Çünkü P K K'yı, e, Güneydoğu'yu ayrı bir yapı olarak gören insanlar, Güneydoğu'da devlet kurmak isteyen insanlar, bu devletin karşısına ne dikilir diye düşünüyorlar. Aydın Müslümanlar, ülkücü gençlik ve işte mukaddesatçı gençlik. Dolayısıyla P K K'ya karşı direnecek, bölünmeye karşı direnecek her unsurun ezilmesi talimatının bir yerlerden verildiği anlaşılıyor. Son derece dikkatli olmak lazım. Müslümanı Müslümanı düşürmek değil, Müslümanı ıslah edip, hatasını düzeltip faydalı hale getirmek lazım. Zaten bir avuç Müslümanlar ve Müslümanların aydını da bir avuç. Mesela Fethullah Hoca cemaatinin bir avuç aydını var. Ya hazır elde olan bir aydını niye ezelim kardeşim? Kazanalım. Süleymanlılar mesela çok azdır aydını. Doçent profesör çok çok azdır. Hüseyin Hilmi Işık grubunun çok az bir aydını vardır. Mesela çok az profesörü vardır. Bir avuçtur. Ama mesela on tane bir avuç bir yere geldin mi muazzam bir yıkın eder bu. O bir avuçları ezmek yanlış olur.